Diva! Tralanguna! Bekle! Ateş gibi bakarım seni beklerim ne olur gel. Geçmez gecelerim öpüşmek isterim krizlere girdim gel. <laughs> Seninle daha sonra ilgileneceğim. Çünkü şimdi işim var. Aa.
Ne var Cüneyt? Ne oluyor? Ne var?
Görmüyor musun kardeşim? Adam kaçak kat çıkıyor ya. Nasıl olabilir? Şişt, Kamil abi ne yapıyorsun ya?
Kat çıkıyorum.
Aa, bir de rahat rahat söylüyor görüyor musun? Kardeşim başhekim rica etmedi mi? Herkes burada müstakil. Tek tek oturuyoruz. Niye kaçak kat çıkıyorsun ha? Ne hakla çıkıyorsun?
Sana ne ya? Çıkarsam çıkarım.
Ha. Ha!
Uzak dur!
Başına yıkarım o katlarını.
Bak içeri kapatırım seni.
Hiçbir şey yapamazsınız. Ben burada.
Sakin ol Cüneyt. Sakin ol. Sen daha büyük işlerin adamısın. Ne bunlar böyle? At bunları.
Allah kahretmesin onları. Ben büyük işlerin adamıyım ya. Daha büyük çözümlere el atmalıyım. Ama ben burada hiç verimli değilim ki ya.
Şimdi buradan çıkman lazım Cüneyt.
Benim buradan kesin çıkmam lazım ama... Buradan nasıl çıkılır ki ya?
Çok kolay. Çok kolay. Lay lay lay. Dandini dandini dastana.
Danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı yemeyin lahana.
Kol. Tamam. Cüneyt. Şimdi de kıyafetleri değiştir ki kolay çıkabilesin.
<laughs> Ateş gibi baktım seni beklerim ne olur gel. Geçmez geceler krize girdim gel. Okulda sıralara yazarım adını. Ey özgür. Şişt, bağırmamam lazım. Bağırmamam lazım benim ama bugün en mutlu günüm benim, artık özgürüm ya. Yavrum Messi. Messi attı. Messi. Ne haber kanka? Messi.
<laughs> Ve deli firarda. <laughs> Na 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 Selena. Geliyoruz.
Ekremciğim.
Efendim?
Çocukları diyorum. Bir tatile mi göndersek ne? Çok yoruldular. Ders, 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 ders.
Aslıcığım şimdi okulları açık. Dersleri de çok. Ayrıca eğer tatile gideceksek...
Evet.
Eğer tatile gideceksek birlikte...
Ay, neyse boş ver canım, boş ver.
Ah, o. Hı?
<laughs> Ah, Ekremciğim.
Efendim?
Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle karıcığım.
Ah, bu kızlara diyorum. Evin arkasında boş bir arazi var ya. Oraya bir kulübe yapsak da artık orada yaşasalar. E canım koskoca kız oldular. Artık kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenmeliler değil mi? Kendi paralarını kazanmalılar. Yanlarında her zaman biz olacak değiliz ya.
Ah, evet.
Evet mi? Ne?
Evet evet tam orası.
Aa, kulübeye ne diyorsun peki?
Karıcığım. Aşkım.
Eh, kulübe diyorum.
Evet.
Çocuklara.
Evet.
Bahçeye.
Evet.
Ah, kendi paraları diyorum.
Evet.
Ah.
Ekrem, Aslı.
Aa, ne oldu kızım?
Ben dövme yaptırmak istiyorum Aslı.
E, iyi tamam git yaptır. Babanla önemli bir şey konuşuyoruz biz. Hadi gel.
Bir dakika bir dakika ne demek yaptır Aslıcığım? Dövme için yaşı henüz çok küçük. Gel bakalım şöyle otur küçük hanım.
Ben bu dövmeyi yaptıracağım. İsteseniz de istemeseniz de.
Ben izin vermedikçe emin ol yaptıramazsın Kıvılcım. Ayrıca da babanla ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Ay, kız heyecanlandı Ekremciğim. Bunalıma sokma kızı. Çok üstüne gidiyorsun ama.
Aslı, benim bu dövmeyi yaptırmam lazım.
İyi de önce babandan izin alman lazım.
Bak tutarım nefesimi hep.
Aa, ay yapma, yapma, nefes al Kıvılcım. Ekrem kız gidiyor. İzin ver hayatım.
Kesinlikle izin vermiyorum.
Nefes al. Ekrem, Ekrem gidiyor kız. Kızım nefes al sana.
Dövme yaptırmak için yaşın çok küçük. İleride dövmeyi sildirmek istersen ne olacak? Çok zor bir işlem bu. Onun için kendin karar verecek yaşa gelmeden dövme yaptıramazsın.
Aferin kızım, aferin.
Dövmeyi yaptırana kadar bana kızım demeyin ikiniz de. Ayrıca ben kardeş falan istemiyorum. Odamı ve harçlığımı onunla paylaşmam.
Ay, çocuk işte. <laughs> Neyse, ee, sen ne diyorsun canım?
Neye karıcığım?
Kulübe.
Hangi kulübe?
Aman canım neyse boş ver. Hadi yatalım artık. Ha, aklımdayken. Başım çok ağrıyor canım.
La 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 la. Ya aramızdan biri ise, ya otobüse binen bir yabancıysa la la la.
Özgürlüğün tadını çıkarmalısın Cüneyt.
İçimden kart bir ses özgürlüğün tadını çıkar diyor. Ne yapsam acaba? Tadı nasıl çıkar ya?
Mesela şu arabanın stop lambasını kır.
<laughs> Aklıma bir fikir geldi. Söylesem inanmazlar. Yapayım görsünler. <laughs>
Sabah arabanın sahibi kırık stop lambasını gördüğünde ne yapacak? Çok üzülecek, çok. <laughs>
O zaman beni de burada görmemesi lazım. Ben başka bir şey yapayım şimdi. Tüh be. Keşke hastaneden gece kaçmasaydım. Hem dondum hem de fazla insan yok. Kime ne yapsam acaba? Ah bu sopa elimde boş mu kalacak?
Ah! Bak! Şurada bir bisiklet var. Şurada.
Aa!
Neden onu denize atmıyorsun?
İnanamıyorum bisiklet. Niye denize atmıyorum ki ben bisikleti? Hop! Bana bak genç gel gel. Ne yapıyorsun bakayım gel buraya gel gel gel. Gel senin kafanı kırarım. Git git buradan git git git. Ee, şuna bak ya. Gecenin bir vakti terbiyesiz. Git buradan. İşte bisiklet. Hadi yavrum. Naim Cüneyt.
Nasıl? Bir ferahlama geldi değil mi?
Yalan değil böyle bir hafifledim.
İlk seferinde hep böyle olur. Güzel.
Acaba ben de mi gitsem ya?
Cüneyt, beni takip et.